Merhabalar, ben Özel Meraklı Çocuklar Anaokulu Kurucu Müdürü Bahattin Çalışır. Okulumuz 850 metrekare alana inşa edilmiş olup, uzman ve deneyimli öğretmenleriyle birlikte güvenilir, sevgi, saygı ve ilginin hakim olduğu sıcak bir ortamda çocuklarımıza eğitim sunmaktayız. Okulumuz VIP anlayışı ile az öğrenci çok ilgi prensibini benimsemiştir. Uygulama üzerinden çocuğunuzu anlık izleyebilir ve eğlenerek keşif süresine siz de şahit olabilirsiniz. Yemek menümüz 15 günde bir diyetisyen öncülüğünde hazırlanıp velilerimize bildirilmektedir. Menülerimizde hazır gıda ve fast food tarzı yiyecekler bulunmamaktadır. Sınıflarımız ve oyuncaklarımız 4 saatlik sıklıklarla buhar makinesiyle temizlenmektedir. Meraklı Çocuklar Anaokulu, yaparak ve yaşayarak öğreten, hayal gücünü geliştiren ve merak uyandıran eğitim anlayışı ile kendine güvenen, başkalarının hakkına girmeden kendi hakkını savunabilen, değerlerine bağlı nesiller yetiştirmeyi amaçlamaktadır. İyi bir eğitim almasını istediğiniz çocuğunuz için sizleri de okulumuza davet ediyoruz. Sevgiyle kalın.